En iyi erkek haber sunucusu ödülü A T V ekranındaki sunumuyla başarılı haberci Cem Öğretir'in oluyor.
Nedir son?
Cem Öğretir Antalya
Altı kişi gözaltına alındı.
Suriye ile köprülerin
Saldırganları uzaklaştırmak için baskın yaptı.
felaketi yaşıyor. Evet, Cem Öğretir sıcak gelişmeyle baş.
Bu kadar şiddetli bir yağış.
Tam Haberin merkezinden iyi akşamlar. Altın Kelebek bir efsane ve benim için ikincisi elimde bu akşam. Çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü geçen yıl büyük kalabalıkların önünde bir söz vermiştim. İster istemez ağzımdan çıktı ve şöyle demiştim. Bu daha başlangıç. Sözümü tutmama vesile olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu süreci titizlikle yürüten jüriye ve halka. Çünkü halk oylamasıyla verilen bir ödül bu. O nedenle de çok çok önemli, gurur doluyum. Bu yıl bana çok şey öğretti. Nedeni aslında hem yaşadığımız küresel salgın ama aynı zamanda kişisel olarak da geçirdiğim o büyük trafik kazası. Öğrendiğim şu açıkçası. Yanındaki insana sarıl ve hiç bırakma. Aynı şey aslında hepimiz için geçerli. Umut dolu bir geleceğe yürüyebilmemizin tek bir yolu var. İnsan, insanla mutlu. İnsan, insanla huzurlu. İnsan ancak insan varsa geleceğe güvenle bakabiliyor. Umut dolu bir gelecek için beraber olmayı hiç bırakmamak için, el ele tutunmayı hiç bırakmamak için lütfen kalplerimizi birleştirelim.